Bu deney bana çok pahalıya patlayacak. Bu işe kalkışmamalıydım. Yardım almam gerekiyor. Eğer deney başarılı olursa başım belaya girecek ve kötü bir adama yardım etmiş olacağım. Tamirci Nurullah'tan yardım isteyebilirim. Tanıdığı bir yarışçı çocuk vardı. Belki o beni buradan çıkarabilir. Nurullah, bana yardım eder misin? Mahalledeki o çocuk bana yardım etsin lütfen.
Kiminle konuşuyorsun sen? Hadi içeri geç ve bana şu işlemi başlat. Acele etmemiz gerekiyor. Zaten herkes öğrenmiş gibi hissediyorum. Başkan hemen işe koyulmamız gerekiyor dedi.
Tamam, lütfen bana zarar verme. Başlatıyorum işlemi, sen yerini al. Şimdi dinlenmen gerekiyor. Vücuduna çok fazla enerji yüklendi. Bu seni yoracaktır.
Tamam, kaybol buradan. Başkan gelecek birazdan.
Oğlum benim doktor arkadaşım. Kötü adamlar onu bir deneye alet etmişler. Ben de hızlı yarışçı sen olduğun için sana söylüyorum. Buraya gel, hemen onu kurtarmamız lazım. Onlar bir kötü süper kahraman yapıyorlar.
Kötü süper kahraman mı? Abi gene çılgın şeyler duyuyorum. Nurullah abi geliyorum oraya doğru. Seni alacağım ve sonrasında bu olay neyse bunu çözelim. Allah. Çılgın bir yaklaşım oldu. Arkadaşlar daha önceki bölümde Fırtına ile yarışı kazanmıştık ve Jackson'ı yenmiştik. Bunlar Jackson'ın akrabası da olabilir, bilmiyorum. Çılgın arabamla olay yerine gidip olaya müdahale etmem gerekiyor. Sadece bu olayı başarıyla tamamlamam lazım. Allah. Ya Fırtına sen de çok hızlı bir arabasın ya. Gerçekten diyorum Fırtına, seni yerinde tutamıyorum. Okey geldik işte. Nurullah abi. Abim olay ne? Abim hala telefonda konuşuyoruz. Telefonu kapatalım, yan yana geldik.
Hadi hemen oraya gidelim ve arkadaşımı kurtaralım.
Tamam olur. Tamam. Olur olur abim, gidelim. Arkadaşlar nasıl bir görevin içine düştük bilmiyorum. Brookhaven'da hiçbir gün sular durulmuyor abi. Her gün bir macera, her gün bir eğlence yani.
Ne yaptınız? Kendini güçlü hissediyor musun?
Evet başkanım. Doktor tüm yüklemeyi yaptı. Bu şehri ele geçirebiliriz.
Oğlum çok dikkatli olmalıyız. Burası sadece senin ve araban Fırtına'nın geçebileceği bir parkur. Hızlı olmalı ve doktoru kurtarmalısın.
İyi de ben bu kadar manevra nasıl yapacağım Nurullah amca? Doktoru burada bir yerde görüp ona bir mesaj iletmem lazım. Arkadaşlar onu kurtarabilmek için bir yol yapmamız lazım. Ya bir plan yapmamız lazım. Bu planı yapabilmek için kafamı çalıştırmam gerekiyor Nurullah amca. Söylediklerin tamamen kafamın içinde. Arkadaşın da bana emanet. Hiç merak etme. Biz daha önce Brookhaven'da çok operasyon yaptık. Bu sefer de başarılı olacağıma inanıyorum arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Doktor orada. Doktor orada. Doktoru gördüm. Nurullah amcanın arkadaşı tam da ona benziyor. Onu kurtarabilmek için bir plan yapmalıyım. Biraz yakınına yaklaşıp arabayla onu oradan alabilirim aslında. Ne yapıyor bunlar böyle? Bu şehirde neler dönüyor böyle? Tepeye çıkmam lazım. Tabii ya. Ona buradan seslenmem gerekiyor. Hey! Hey bilim adamı! Doktor amca! Amca şimdi sadece dediklerimi yap, tamam mı? Birazdan kapının önüne geleceğim. Kapının önüne hızlı bir şekilde gel. Seni arabayla oradan alacağım. Korkma amca, yapacağız bunu. Hayır amca sakın korkma, yapacağız. Arkadaşlar burada kameralar falan var. Dikkatli olmakta fayda var. Arabayla buraya gelip buradan onu alabilirim. Sonrasında gazlarsak bizi yakalayabileceklerini düşünmüyorum. Bakın şurada bir kamera var. O an kamerayı bozmam lazım. Tamam arkadaşlar, kameranın kablosunu söktüm. Şimdi arabayı getireceğim. Arabada birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Oraya varabilmek için offroad modunu açmam lazım. Rüzgar. Hadi. Hadi rüzgar. Lastikleri ayarladık. Yükseklik ayarlaması tamamlandı. Rüzgar hazır. Şu arabayla yaptığım görevler bitmiyor. Ama sana bayılıyorum be rüzgar. Allah, çıkamadık yukarıya doğru. Arkadan dolanacağız. Normal yoldan gidelim. Arazi modu sayesinde bilim adamını kurtarmam lazım. Okey. Buradan aşağı atlayamaz. Öbür tarafa gelelim. Abi öbür tarafa doğru gel abi. Aşağı atlamam lazım. Allah. Geldim. Doktor. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin. İşte başlıyoruz. Rüzgarın karşısında kimse duramaz. Kimse. Olamaz, kötü adam geldi.
Nerede bu doktor ha? Nerede bu adam? Adam kaçmış. Sen şimdi görürsün doktor. Bu adam da kim ona yardım eden? Mahalledeki yaşlı çocukla kaçmaya çalışıyor.
Hadi yakala da görelim bizi dostum. Hadi yakala da görelim bizi dostum.
İkinizi de yakalayacağım.
Biz bu manevraları pandadan öğrendik. Motorla peşime düştü. Motorla peşime düştü. Ateş ediyor. Ateş ediyor. Arkadaşlar galiba nane yiyeceğiz. Yaklaşma sakın. Sakın yaklaşma. Sakın yaklaşma.
Gazlamamız lazım arkadaşlar. Doktoru güvenli bir şekilde adaya kaçıracağım. Abi çabuk. Çabuk. Abi bu bota binmen lazım. İşte bu kadar basit. Karşıya varacağız ve kurtulacağız. Buraya gelmesi imkansız. İzimizi kaybetti zaten. Allah. Çılgın bir manevra yaptım. Başardık. Başardık. İşte karadayız.
Sağ ol oğlum, kurtulduk. Umarım videonu da beğenirler. Güzel like atarlar. Like atan herkesin bir Ferrari'si olur.
İnşallah abi, inşallah like atarlar.
Kimse like atmayacak ve biz de bunları yakalayacağız.
Efendim, bu çocuğun adı Heron Papi. Mahallede geçen yarışı kazanan çocuk ondan yardım almış.
Heron Papi bizim için çalışmalı. O çok iyi bir yarışçı. Halk da onu seviyor. Bizimle birlikte olmalı.
Efendim olabilir. Şimdi ben gidiyorum. Süper kahramanı durdurmam lazım. Ayrıca siz de dikkat edin. O çocuk çok zeki biri.
Karşıya geçelim ve onları yakalayalım. Tekneyi hazırla. Hızlı olmamız lazım. Doktor kaçmış bile olabilir. İşte yakalandın. Bak Heron Papi, biz aslında kötü bir süper kahramanı yenmek için adamımızı geliştirdik.
Ne?
Yani biz iyi insanlarız. Sen de bizimle olursan bu şehri kurtarabiliriz. Kötüleri yenmek için senin de bizimle olman gerekiyor.
Ama bana böyle bir şey söylemediler. Sizin kötü bir insan olduğunuzu söylediler. Ve kötü bir süper kahraman oluşturduğunuzu söylediler. Yani ben hikayenin böyle olduğunu bilmiyordum.
Bu kötü süper kahraman bankaları soydu ve insanları rahatsız etti. Onu durdurmak için güçlerimizi birleştirelim. Doğru bir karar verdiğini düşünüyorum.
Tamam. O zaman bu adam için çalışacağım arkadaşlar. Çünkü şehirdeki süper kahramanı durdurmak için bir süper kahraman yapıyorlarmış. Dostum para ihtiyacım yok. Gidelim. Efendim ben sizin korumanız olurum. Bu adamın korumalığını yapacağım ve o kötü adamı yeneceğim. Sanırım Nurullah amca ve doktor bilim adamının bilmediği şeyler var. Efendim gidelim. Kıyafetimi giydim. Artık bu adamın korumasıyım arkadaşlar. Brookhaven'da bir de koruma olmadığımız kalmıştı. Onu da yaptık. Efendim sizi karşıya tarafa geçiriyorum botla birlikte. Başkanım hiç merak etmeyin. Ben de size destek vereceğim. Olayları tamamen yanlış anlamışım. Böyle olduğunu bilseydim bu şekilde hareket etmezdim. Doktor ve Nurullah amcaya da bunları söylemem lazım ama şimdi çok sırası değil. Efendim gidelim. Adamın arabası orada. Artık özel şoförü ve koruması benim. Vay canına. Efendim buyurun, burası temiz.
Efendim hemen kapıyı açmaya geliyorum. İyi bir koruma olmalıyım. Efendim buyurun.
Teşekkürler. Doğruca çalışma ofisime gidelim.
Tamam efendim, çalışma ofisinize doğru gidiyorum. Vay be. Şehirde bir tane kötü süper kahraman varmış. Bunların yarattığı adam da onu durdurmak için savaşıyormuş. Hikayeye bak. Ve ben de artık bu takımdayım. Nasıl sürüyorum ama efendim? İşte geldik. Vay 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 vay. Adam bu sarayda mı kalıyor? Vay be. Abi sarayı mükemmelmiş he.
Sen burada kal ve etrafı dolaş.
Tamam. Buraya o kötü süper kahraman da gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Efendim siz dinlenmeye ayrılın. Kafasını salladı adam. Büyük ihtimalle kötü süper kahraman gelebilir dediğimi onayladı. Olamaz abi. Adamın odasına bakın. Başkan odası arkadaşlar. Nasıl bir işin içine girdik? Babama ve Nurullah amcaya söylesem miydi acaba? Neyse. Şimdilik bu adamın korumasıyız ve işimizi doğru düzgün yapmamız lazım. Bakalım neler olacak, hep birlikte bir görelim.
Artık Heron Papi de bizimle birlikte çalışıyor. Henüz gerçeği bilmiyor. <laughs> Bu tuşa bastığımda artık böyle bir şehir kalmayacak. Her yer yıkılacak. He.
Allah'ım ne diyor bu? Kulaklarım ne duydu? Merhaba efendim. Efendim bir şey soracağım.
Aa, hoş geldin. Böyle habersiz bir daha sakın odama girme. Sana burada gizemli bir yer göstereceğim, beni takip et.
Tamam efendim. Bir daha odanıza habersiz bir şekilde girmem, kusura bakmayın. Arkadaşlar adam bir şey saklıyordu orada, tuş gibi bir şey vardı ama anlamadım. Ne dönüyor burada? Ben neyin içindeyim?
Burası para kasamın olduğu yer. Buradaki tek gizemli yer de burası. Başka hiçbir şey yok. Biz gizemli işleri sevmeyiz.
Biz gizemli işleri sevmeyiz diyorum ama yukarıda az önce bir şey vardı. Masasının üstünde bir yer açılıp kapandı. Şimdi neyi göstereceksin çok merak ediyorum. Heykelin üstüne tıklanıyor mu? Olamaz. Adam yok oldu. Heykelin üstüne tıklayıp gizemli bir bölgeye gidiliyor. Bu adamın doğru bir adam olduğunu düşünmüyorum ama çaktırmayalım. Vay canına be, para kasanız demek burada. Wow, bu bayağı havalıymış.
Beni başka bir ofise götüreceksin. Hadi gidelim. Yolda nereye gideceğimizi söylerim.
Tabii efendim. Adamı başka bir ofise götürmemiz gerekiyor. Görev gittikçe ilerliyor arkadaşlar. Çaktırmayalım ama sanırım bu adamda bir şeyler var. Yani bu adamın iyi bir insan olduğunu çok fazla düşünmüyorum ama umarım beni duymuyordur. Efendim buyurun.
Efendim buyurun. Yoldaki bütün emniyetler alındı efendim. Güvenli bir şekilde ilerleyeceğiz. Adamı sağ salim gideceği yere ulaştıralım. Arkadaşlar bilmiyorum ama tuhaf şeyler oluyor. Sadece dikkatli olmam lazım. Aman Allah'ım, bu da kim? Hey sen kimsin? Sen kimsin?
Ben mahallenizin süper kahramanıyım. Heron Papi, bunlar sana yalan söylüyor.
Ne?
Aslında kötü süper kahraman olan onlar. Bu şehri yok etmek istiyorlar. Beni de kötülüyorlar. Sen iyi bir insansın, kendine dikkat et.
Ne diyorsun sen ya? Süpermen. Biz seni kötü biliyorduk. Olamaz, bu adamlar beni kandırıyor sanırım. Aslında kötü süper kahraman yapıyorlar, tam da tahmin ettiğimiz gibi. Nurullah amca ve bilim adamının söylediği gibi. Ve beni kandırdı.
Ne oldu, kimdi o?
Hiç kimse efendim, sadece yolu soldular da ne tarafa doğru gidecekleri için. Ben de yolu tarif ettim. Arabanıza binebilirsiniz efendim. Gideceğiniz yere güvenli bir şekilde ulaşacağız. Konum gizemli bir yere gösteriyor. Neresi olduğunu bilmiyorum ama söylemek zorunda da değilsiniz. Çünkü ben sizin sadece korumanız ve şoförünüzüm. Adamın istediği yer burası. Vay canına. Efendim geldik. Efendim siz çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Adam nereye girdi arkadaşlar? Bu ne? Abi adam içeriği bombalarla doldurmuş. Bu bir şehri yok edebilecek kadar fazla bomba ve silah içeriyor. Olamaz, senin kötü bir insan olduğunu biliyordum. Hemen gidip masasındaki o şeyi bulmam lazım. Ben içeri girdiğimde masasında bir şey açılıp kapandı arkadaşlar. Masadaki o şeyi görmemiz gerekiyor. Süper kahramanın dediği doğru mu değil mi şimdi anlayacağız. Gazla papi. Allah. İşte geldim. İşte geldim. Masasında bir tuşa bastı ve bir şey açtı. Eğer orası gerçekten de saçma sapan bir şeyse adamın günahını aldım. Ama sanırım öyle bir şey değil. Burada bir yerde gizemli bir bölge var. Nerede? Az önce burası açıktı ve ben odaya girdiğimde burayı kapattı. Aman Allah'ım, bu ne? Bomba tuşu var. Adam şehri havaya uçuracak. Brookhaven şehrini yok etmek istiyor. Ve buradaki tuşa bastığı zaman şehir neredeyse yok olup gidecek. Bunu şehir merkezindeki ustaya söylemem lazım.
Sana söylediğim gibi dostum. Bu mahallede halk seni sevdiği için seni de kandırıp kendi tarafına çekti. Asıl amacı şehrimizi yok etmek. Bunu durdurmalısın.
Tamam, merak etme Süpermen. Bu olayın böyle olduğunu bilmiyordum. Kusura bakma, senin de günahını aldım. Bizim şehir merkezindeki başkana söylemem lazım.
Ancak bu konuyu o halledebilir. Şehir merkezindeki Halil amcaya gideceğim. Ve Halil amca bu sorunu çözebilecek tek insan belki de. Sağ ol Süpermen, seninle tanıştığım için memnun oldum. Bir gün belki tekrardan buluşuruz ve kahve falan içeriz. Bilmiyorum, çay falan. Şimdi şehir merkezine gitmem lazım.
Hem şehri patlatacağım, hem de para basıp zengin olacağım. Ha ha ha! Herkesi kandırabiliyorum.
Evet başkanım Halil amca. Adam gerçekten de kötü. Kötünün de kötüsü çıktı. Ve beni de kandırıp bu işlere alet etti. Hemen ekiplerinle bu adamı yakalattır.
Neler diyorsun sen? Tamamam, hemen güvenlik önlemleri alacağız.
Halil amca senin burada bile olabilir, dikkat et. Arkadaşlar Halil amca gizemli bölgesinde bir hareketlilik sezdi. Adam burada olma ihtimali var sanırım. Bilmem neler yaşayacağız. Halil amca ben geleyim mi gelmeyeyim mi? Halil amca. Aha dövüş başladı. Aha. Kötü adam yukarıdaydı galiba ve bir dayak attılar ona.
Seni tutuklama zamanı. İnsanları kandırdın ve mahalledeki o masum çocuğu da kendine alet ettin. Ama o seni yakalatmayı başardı. Şimdi hapisin tadını çıkar ve keyfine bak. Sorgu odasında söyleyeceğin çok şeyde olduğunu zannetmiyorum. Bay bay sahte başkan.
Buradan çıkacağım. Herkes gününü görecek. Beni böyle kolay yenemezsiniz.
Ve başardık. Halil amca hoş geldin. Ve ben işimden oldum Halil amca. Aylık güzel bir maaşla bir işe ihtiyacım var benim ya.
Evlat aferin sana. Sana yeni koruma işin için koordinatları vereceğim. Dikkat et ve iyi çocuk olmaya devam et.
Teşekkür ederim Halil amca. Arkadaşlar Halil amca bana yeni bir koruma işi buldu ve birazdan oraya gideceğim. Şehirdeki kötüyü yakaladık ve olayı çözdük. Brookhaven şehri güvende ve burası yok edilemeyecek kadar sağlam duruyor. Artık kimse burayı patlatamaz amca. Merak etme. Zaten olursa bana söylerler Nurullah amca falan. Rüzgar'la birlikte gitmem lazım. Görüşürüz.
Şimdi çok uzak bir şehre doğru gidiyorum arkadaşlar. Bu uzak şehirde bir koruma işi alacağız. Ve başkanı koruyacakmışız. Bakalım, umarım beni işe alırlar. Çünkü daha henüz işe alınıp alınmayacağım belli değil. Halil amca söyledi, o yüzden gidiyorum. Arkadaşlar geldim. Olamaz, burada nasıl bir yer böyle ya? Metrosu falan var. Metrosu Brookhaven metrosundan daha büyük. Yukarı çıkma yolunu bulmamız lazım. Buradan gideceğim. Bu şehir kocaman. Vay canına be, araba park yeri bile kocamanmış. İşte başkanlık ofisi orada. Hızlıca başkanlık ofisine gidip iş almam lazım. Bakalım beni alacaklar mı? Daha zaten çaylağım, hiçbir tecrübem yok. Ama Halil amca söylediği için belki beni işe alırlar arkadaşlar, bilmiyorum. Burası güvenlikler girebilir diyor sadece. Abi! Merhaba, beni Halil amca gönderdi. Abi! Burada kimse beni tanımıyor ki. Ben sadece Brookhaven'da ünlüyüm. Başkan içeride kırmızı renkte olan kişi. Ona ulaşmam lazım. Hadi bakalım. Arkadaşlar içeri girmemiz lazım. Ama içeriye sızarak gireceğiz çünkü kapıyı açmıyorlar. Bakın. Olamaz. Başkanlık ofisinde çatışma çıktı. Koş papi koş. E ben içeri nasıl gireceğim peki? Arkadaşlar giriyoruz içeri. Sanırım kaçak girdim içeri. Geliyorlar. Koruması geliyor. Koruması geliyor. Başkanın koruması geliyor. Bir dakika, bir şey yapmayın lütfen. Arkamdan ateş ederek geliyorlar. Başkanı bulmamız lazım. Halil amcanın mesajını getirdim. Beni işe alırsa çok iyi olacak. Onun sağ kolu olurum. Adam geliyor arkamdan. Adam geliyor arkamdan. Başkan orada, kırmızı renkli kişi. Arkadaşlar kırmızı renkli olan binanın içindeki başkan. Efendim durun bir saniye, ateş etmeyin. Gir gir gir, girdim, binaya girdim. Vay canına be dostum. Ben nereye geldim ya? Şuraya saklanayım şimdilik. Burada bekleyeceğim. Herkes gidince başkanı bulacağım. Başkanım! Başkanım! Halil amcanın selamı var. Ateş etmeyin lütfen. President! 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 Hey President! Başkan! Hey President! Sanırım buraya yazmamız gerekiyor. Beni duymuyorlar. Merhaba! Sizi gördüğüme çok memnun oldum. Evet dedi. Başkanla konuşuyorum şu anda. Ve buraya girmek neredeyse çok zor. Koruması önümde. Bir fikrim var. Sakın ona hey deme dedi koruması. Ben seni gördüğüme memnun olmadım dedi. Olamaz. Neden beni gördüğünüzde memnun olmadınız? Özel ajanı çağırdılar. Korumalar etrafımı sardı. Merhaba, soru işareti koydu. Ben buraya Brookhaven şehrinden geldim. Yazmam lazım. Hayır, hayır, beni öldürdüler ya. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ya. Görev başarısız oldu. Ama hikayeyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar. Hoşçakalın, bay bay.